Oyunu oynuyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pizza oyunu oynuyoruz. Sonraki günlerde döner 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 o açacağım. Evet arkadaşlar, shortsları atmaya başladım. O yüzden siz de lütfen kanala girip bakabilirsiniz. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi bir... Evet diyorum. Sucuklu istedi hop. Ben de daha yeni yükledim. Ama oyun çok güzel. Reklamlar çıkarsa <laughs> işte. Eyvah, sucuk koymadım. Evet tamam. Dur. Bunu sucuk eklemem lazım. Evet arkadaşlar, bu arada editlerimi de izleyebilirsiniz. Ronaldo, Arda Güler. Çok güzel editler yapıyorum. Kanala girin. altı tane veya beş tane edit yaptım. Onlara da izleyebilirsiniz. De. Ya pis be. Karşıdaki şu... O çocuklar yerim geldi çok da az. Gıcıklık yapıyorum. Evet. Ne diyorum? Çocuklar ve sos istiyorsun. Şimdi şöyle azıcık yapıyorum. Malzeme israfı kullanmıyorum. Öyle koydum işte, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yakın zamanda yeni videolar da gelecek. Pazar günü neden video atmadım? Çünkü atmak istemedim yani. Çok demeyecek bir şey yok. Atamadım. Pazar günüydü. Bu arada arkadaşlar tekrar tekrar abone olup like atmayı unutmayı söylüyorum. Kıvramış peynir bir yerde toplamış. Sanki eşitlerse sanki daha güzel. Ya pis bir adam. Evet. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Pe ne? Tamam ne? Tamam, peynir istiyorsun he? Şimdi. Şeytan diyor bir tane bire peynir koymuyor ama neyse amca. Şöyle. Aa, çok iyi. Evet arkadaşlar, ufak tefek sesler gelebilir ama yine de yani pizza oyunu.
Evet arkadaşlar, ben bunu yeni yüklediğim için öyle. Adam beğenmiş. Yani beğenecek. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun ne? Ben düşünemiyorum. Altı dilim lütfen ne? Peynirli sıcaklar ve ses bu kadar mı? Oha, on dolar attı. Hemen abicim. Sana şöyle temizinden. Evet arkadaşlar, bu arada editlerimi izlemeyi unutmayın. Çok güzel editlerim var. Lütfen izleyin. Ben de şu bug'ı buldum. Pizzamız gelmiş. Evet arkadaşlar, yeni yükledim. O yüzden. Bütün hayatımı ben bunu hazırladım. Bu pizza mükemmel. Bu F NAF diye bir tane oyun vardı ya. Ona benziyor. Arkadaşlar. Evet. Eyvah. Eksi yirmi tane gitmiş. Tamam yani sonraki güne geçiyoruz. Hala peynir yemeyi mi düşünüyorsun? Bilim insanları peynir. Ha, bu bizim düşman. Evet işte boş yapıyor. Azıcık o yüzden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, en sonki videoda son bölümünde çok güzel <laughs> şeyler olmuştu. O yüzden bir gün boyunca devam edin. Pizzaya sucuk koyarak. Yok, istemez. Yarı yarı. Tamam böyle. Ha, böyle istiyor bu. Tamamdır, sen ne istersen verelim. Durun. Bu adam benim düşmanım değil mi? Ben ona niye malzeme israfı? Tabii ki de israf yapıyorum arkadaşlar. Adam bize ne yapıyor? Biz ona ne yapıyoruz? Gerçekten de kötü. Evet arkadaşlar, herhalde bugün de bitirdikten sonra tahminen şeyi bitiririm. Videoyu. Oh, hiç de fena değil değilmiş. Ha ha ha. Evet, fenalı pizza. Abi diye der geçiyor abi. İyi günler bulayım ve yarım. Aa, yarım pizza. Çok iyi. Tamam. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna daha gelmiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pizzamızı yaptık.
Evet arkadaşlar. Pizzamız geldi.
Nasıl bir pizza?
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Yarıma yarım yaptık. Sırada insanlar yemekleriyle damak tadını ayırır falan filan işte. Hadi ablacığım sus. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sus. Ne? Ne? Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi.
Abone, abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayın desene.
abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abi niye değişik koyuyor?
Evet.
Öyle mi iste? Öyle istediği için mi müşteri?
Evet arkadaşlar. Azıcık sesler olabilir. Ama kesme demişti değil mi o? Aman artık öyle. Kendisi yer. Al çocuğum. Evet olacak zaten. Evet arkadaşlar, gün yarısına geldik bire. Selam karşılaşıp peynir gitmiş. Tamamdır abim. Oo. Dur bir, karşıdakine mi gidiyor? O zaman bu adama şöyle bir tane hamur verelim. Karşıdakindekinden arıyormuş arkadaşlar. Bakın ilk. Tamam, bundan sonra videoyu bitirelim. Buna kesmeyeceğim bile. Terbiyesiz. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Durun lan. Yok be gelmedik. Hep evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hemen dedim.